Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme ma yahtacu ileyhi fil mal. Daha sonra malda, dünyada olan ihtiyaçlarını bilmesi gerekir. Onun da ihtiyacı. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyayı ni'mel matiyye diye tabir eder. Yani en güzel binektir dünya. Dünya nedir? En güzel binek. Binektir. Ni'mel matiyyetu ed-dünya fertehiluha tubelligkumul ahiret. Tubelligkumul ahiret. Diyor ki en iyi at, en iyi binek dünyadır. Bininiz dünyaya, dünya sizi ahirete götürür. Çünkü dünya mezraatül ahiret. Dünya ahiret tarlası. Yani biz burada İslami ilimlerle meşgul olurken dünyevi ilimleri de tahkir etmeyeceğiz, basitsemeyeceğiz. Veyahut da dünyevi ilimlerle meşgul olanları tahkir etmeyeceğiz. Ben alimim, ben fakihim, ben hadisçiyim, ben tefsirciyim, ben İslami ilimleri öğreniyorum, ben peygamberin varisiyim. Sen kimsin ki bir marangoz, sen kimsin ki bir elektrikçi, sen kimsin ki bir mühendis, sen kimsin ki bir doktor denilmez. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizleri bir vücuda benzetiyor. Müminleri neye benzetiyor? Bir vücuda benzetiyor, bir cesede benzetiyor. Bir ceset nasıl kolu gereksiz değilse, ayağı gereksiz değilse, kulağı gereksiz değilse, gözü gereksiz değilse, burnu gereksiz değilse, bizler müminler olarak da sınıfsal olarak veyahut da temsil ettiğimiz meslekte birbirimizi gereksiz göremeyiz. Birbirimizi tamamlıyoruz. Çıkarsın caminin önünde, orada bir ayakkabıcı kardeşimiz rızkını ayakkabı boyamayla efendim geçiriyor. Ona ayakkabını verirsin, boyatırsın, onun mesleği gereği. Onu hakir göremezsin, haddinden ziyade. Ona ayakkabını boyatırsın, mesleği gereği. Mesleği o. Sen ayakkabını boyamak, rızkını onunla. Sen de mesleğin mühendistir, senin mesleğin alimdir, senin mesleğin. Ama onu hakir göremezsin. Ne bilirsin ki o senden daha üstün olmasın. Nereden biliyorsun? Çünkü inne ekremekum indallahi ha bitti, bitirdi burası. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında sizin en üstünüz kimdir? Takva olanınızdır. Sen ayakkabı boyattığın o insana mesleğini onun mesleğinden üst bırak, e, görerek onu ne yapamazsın? Tahkir edemezsin, haddine de değildir. Onun için bizler burada bu noktada halde ve malda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her ikisi birbirlerini tamamlayandır. Dünya ve ahiret birbirlerini tamamlayandır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam leyse Men tereke dünya lil-ahire ve lel-ahire lid-dünya velakin hayrukum men ahaza min hâzihi li hâzihi. Sizin en hayırlınız ahireti için dünyasını terk eden veyahut da dünyası için ahiretini terk eden değildir. Bilakis onu ondan, onu da ondan alarak birbirlerini tamamlayan, ne yapan? Bir bütün olarak elde edendir. Bir bütün olarak hem dünyayı hem ahireti, ama yoksa tamamen ahiret için dünyayı terk etmiş. Ee, nitekim sahabelerden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip diyen vardır bu noktada. İşte ben bütün günümü oruçlu geçiriyorum, ben bütün gecemi efendim e, namazla geçiriyorum değil mi? Ben işte e, tamamen şeyden evlenmekten kendimi alıkoymuşum. Ben evlenmeyeceğim, beni meşgul ediyor. Bu sahabeler Efendimiz'e geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara hayır, ben her yiyorum, içiyorum, hem de gece yatıyorum ve hem de evleniyorum. Yani önemli olan bunları beraber ne, ne yapmaktır? Götürebilmektir. Onun için diğer bir hadiste yine de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam leyse bi hayrikum men tereke dünyahu li ahiretihi ve la ahiretihi li dünyahu hatta yusibe minhuma minhuma cemi'an. Evet. Leyse bi hayrikum. Sizin en hayırlınız nedir? Değildir. Men tereke, o kimse ki terk eder. Ha? Dünyahu li ahiretihi. Dünyasını ahireti için terk eden. Sizin en hayırlınız değildir. Tamam mı? Veyahut diyor ki anam ya adam çok mükemmel bir insan. Çekilmiş caminin köşesine sürekli ezkar eder, çeker, evrat çeker. Nitekim Hazreti Ömer ne yapmış onları? Kovmuş. Duymuş Hazreti Ömer radıyallahu anh. Camiye kapanmış bir kısım efendim işte o dönemin tabiinleri. Ha? Ne yapıyorlar? Efendim bunlar ezkar evrat çekiyorlar. Sadece e, efendim ilimle meşgullar. E peki rızıkları? E oradan buradan yardım ediliyor onlara. Oradan buradan yardım ediliyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne yapıyor? Geliyor o camiye, onları hepsini çıkarıyor dışarıya, birer ellerine de ip veriyor. Dağı da gösteriyor. Gidin şu dağdan odun getirin, getirin burada satın. Satın, ailenizi geçindirin. Onun için ezkarın, evradın hali her nefesin atışıdır. Yolda da, sokakta da, caddede de, her yerde. Doğrudur. Cami bizim ibadethanemizdir. Oraya gideceğiz, orada yer ayıracağız. İtikafa girebileceğimiz zamanlar olacak. Teheccüd namaz kılacağımız zamanlar da olacak. Ama bütünüyle bir başkasına yük olabilecek şekilde he, bir ibadet şekli İslam kabul etmiyor. Devam ediyor. Fe inne dünya belâgun ilel âhire. Muhakkak ki dünya ahirette belagtır, ulaştırandır. Ha, dünyası dünya. Evet. Ve la tekunu kullen alen nas. Ev buradaki kelam aynı zamanda e, Bazı, bazı şeyler de killen alen nasi. Ha. Bu şekilde tabi şeyden iki tane ikisi de şey, iki şekilde de kel demek yani yorucu, yük. Üb'an. Tamam mı? İb'an ol ve la tekunu ib'an. Tamam mı? Ha ve la tekunu kellen alen nasi. Yani bu da şey olmayın. İnsanlar üzerinde yük olmayın. Demek İslam İslam neyi men ediyor? İslam insan üzerine yük olmayı men ediyor. İster bu İslami çevredeki alimler için olsun, he, ister başka bir sıfatta olan insanlar için olsun. Hayır diyor. Fe inne dünya belâgun ilel âhire. Muhakkak ki dünya ahirete taşıyıcıdır. Senin yaptıklarını oraya götürüyor. Ha, anladınız mı burayı? Ve la tekûnû olmayınız. Ha, kellen alen nas. Ha, insanlar üzerine kel olmayın. Yani ib'en. Ha, onlara yük.
Asalak diyorlar.
Ha, evet şu andaki bizim de asalak bir yaşam efendim olmasın. Evet İslam'ın men ettiğini de şu anda İslam'a mal ediyorlar. Yaşayanlar varsa kendilerinin edepsizliğinden, <laughs> kendilerinin İslam'ı bilmediğinden, kendilerinin İslam'ı yaşamadıklarından. Eğer varsa var mı? Var. Olabilir. Yani her mesleğin e, neyi var? Kötüsü vardır. Ki e, bu İslami mes- e, mesleklerde, İslami ahlakta da maalesef bu konuda e, bir bakıyoruz ki e, bulunuyor. Evet. Ve yukaddimu ilmet tevhid vel ma'rife. Buradaki şimdi dedik ya en ilmlerin en, en iyisi. Tercih etme. Ve yukaddimu ilmet tevhid vel ma'rifete ve bak yani ilmi tevhidi vel ma'rifeyi onu ne yapacak? Bütün ilmlere tak yani önce tevhidi la ilahe illallah. Allah'la şirk koşulma noktasında kendisini küfre götürecek, şirke götürecek bütün şeyleri bilecek. Hayır, bundan sakınacak, onu bilecek, öğrenecek bunu. Ve ya'rifullah Teala bid-delil. Allahu Teala'yı delille bilinir. Tabii ki delil derken müstevel ukuldur. Yani diyelim ki cahillerin delil noktasındaki araştırmaları ayrıdır, alimlerin delil noktasındaki araştırmaları ayrıdır. Her ikisinde delil olan kendi varlıklarıdır. Bulunmuş oldukları dünyanın icazıdır. Mucizevi halidir. En büyük delil o. Onu bilmesidir ve kabullenmesidir. Evet. فَاِنَّ اِيمَانَ الْمُقَلِّدْ وَاِنْ كَانَ صَحِيحًا عِنْدَنَا لَكِنْ يَكُونُ آثِمًا بِتَرْكِ الْاِسْتِدْلَالِ. Bu e, İmam-ı Azam görüşte o şekilde şey yapılıyor. Her ne kadar diyor mukallit yani bir başkasından öğrenerek iman etme e, sahih olarak görsek dahi ama delilini bilmeden e, buna iman etmesi, neden iman ettiğini bilmemesi aynı zamanda e, ne yapar? Onu günahkar duruma düşer durumu ama gel gör ki hayır, buradaki esas olan e, icma olan nedir? E, bu imanın da sahih olmasıdır. Mukallit bir imamın da sahih olmasıdır. Çünkü herkesin deliller üzerinde Allah'ı bilmesi, deliller üzerinde efendim e, İslam'ı araştırması ve bilmesi mümkün değildir. O zaman e, Bizim Hanefi mezhebinde namazdaki Fatiha misali nasıl imam okursa diğeri okumaz. O zaman bizim de e, e, buradaki taklit ettiğimiz iman kime aittir? Taklit ettiğimize aittir. İmam Maturidi'ye aittir, İmam Aş'ari'ye aittir. İmam e, Eyyme Arba'a dört imama aittir. Biz onlara e, efendim inanmışız ve onların bize gösterdiği yol üzere e, akidemizi İmam Maturidi ve İmam Aş'ari mezhepleri üzere oturtmuşuz. Amellerimizi de ne üzere oturtmuşuz? Eimme-i Arba'a, İmam Ebu Hanife ve İmam Malik ve İmam Şafii ve e, Ahmed bin Hanbel, İmam Hanbeli. Yani e, e, bu dört mezhep üzerine de amelimizi oturtmuşuz. O zaman bizim burada sahih bir iman burada. Yani buradaki önemli olan şudur. Bir öğrenci, bir eğitimci e, öncelikle akidesini ne yapacak? Sıhhatli tutacak, sağlam tutacak, sağlıklı bir akide sahibi olacak. İtikadı kuvvetli olacak. Şüpheye dayalı bir itikadı olmayacak. Efendim e, teşvişe dayalı bir itikadı olmayacak. E, bunlar olmadı mı daha da güzel bir şekilde e, ne yapar ha? Ve yahtarul atike dunel muhtesat. Atik yani eski kitapları daha e, güvenilir kabul edecek. Sonradan benim bir seydam vardı rahmetullahi aleyh. Seydam Molla Zeynel Abidin, Allah gani gani rahmet etsin. Ee, kendisi eski Çatak müftüsü, müftü Çatak müftüsü. Aynı zamanda e, Van'daydı. Merkezi orada. Ben yanında okudum imam. E, oğlu Seyda Molla İbrahim rahmetullahi aleyhima, o da çok değerli bir zattı. Van e, Merkez Ulu Cami'de imamdı. İkisi de hakikaten e, hakikaten alimlerdi, muttakilerdi, mutasavvıflardı. Mesela bu Seydam e, bin dokuz yüz elli diyordu. bin dokuz yüz elli sonrası kitapları kabul etmiyorum diyordu. <laughs> Kitapları kabul etmiyorum diyordu. bin dokuz yüz elli derken de o elliye varan kitaplar bin dokuz yüz yirmilerde, bin sekiz yüzlerde yazılmış kitaplardı yani. Yani bin dokuz yüz elli derken de onu e, kastederdi. E, ondan sonra e, kitapları kabul etmiyordu. Yani beni do- doyurmuyor diyor beni. Yani ben baktığım zaman doyurmuyor. Mesela biri ona kitap getirdiği zaman işte e, bir Arap ülkesinden işte Seyda bu bir tefsir alanında yazılmış kitaptır. Şöyle bir hiç içine, içine bakmazdı. Tarihine baksa hemen takdim ederdi, iade ederdi sahibine. Bunu başka yere ver derdi. Tamam mı? Onun için ve yahtarul atik dunel muhdesat. Yani atik olan kitapları tercih eder. Eski olan yani çünkü niye? Ben hep böyle derim. E, ateşin ısısı ne kadar yaklaşırsan o kadar daha hissedilir değil mi? Tarih olarak da hangimiz hangi tarih daha çok peygambere yakınsa o peygamberden daha iyi anlıyordur. Yani bir Hicri yüz, Hicri iki yüz, Hicri üç yüzde Hicri bin dört yüz bir olmaz.
Değil mi? Hicri bin iki yüzde Maraşlı sokaklarına bakın. Hicri bin iki yüz. Bir de Hicri bin dört yüz Maraşlı sokaklarına bakın. Yani hangi alim daha gözlerini haramdan hali, kulakları haramdan hali? Ha, demek ki takva o nispette oraya yaklaştıkça daha fazla. Peygamberimize yaklaştıkça tarihte daha fazladır. Ha, anlaşıldı mı? Yani biz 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 bir sonramızda gelenlerden daha neyiz? <laughs> Karlıyız. Ama bir öncemizden karlı değiliz. Bir öncemizden akıllı değiliz. Bazı ahmaklar o şekilde de hareket ediyorlar. Kendileri haram fıçısı. Tamam mı? Kendimi de ben beri tutmuyorum. Ben de öyleyim. Ha, sokaklarda, caddelerde gördüklerimiz, televizyonlarda gördüklerimiz. Ondan sonra İmam Suyuti beğenmeyiz. İmam Buhari'yi beğenmeyiz. İmam Tirmizi'yi beğenmeyiz. İmam Şafii beğenmeyiz. İmam-ı Azam'ı beğenmeyiz. İmam Ahmed bin Hanbel'i beğenmeyiz. İmam Malik'i beğenmeyiz. Ulema Selef-i Salihini beğenmeyiz. Yüzlerce kitap yazmışlar. Beğenmeyiz onları. Halbuki biz günah fıçısı. O zaman ne yapacağız? Aklımızı başımıza alacağız. Deriz ki ve yahtar atik dönem, bu da bir, bir talebe ne yapacak? Ha? Atik kitaplara dayanacak. Böyle gidecek. Ha. Kalu aleykum bil atiki ve iyyakum vel muhdesat. Sizin üzerinize gerekli olan atik kitapları almanız, olanlara dayanmanız ve muhdes olan sonradan yazılmış, çizilmiş olanlardan da, ha bu o demek değildi ki sonradan yazılmış, çizilmiş kitapları tamamen çöpe atın, düşman olun, kesin, kabul etmeyin değil. Tercih edin. Bunları tercih edin. Ha bugün çok güzel kitaplar vardır ki bizi atik kitaplara vardırıyor. Atik kitaplarda anlayamadıklarımızı bir muhdes kitapta anlayabiliyoruz. Bir muhdes kitap bakıyoruz ki bugünkü bir e, alim, Allah razı olsun, almış e, aynı konuyu günümüz e, seviyesine indirilmiş. Amilin nase hasbe ukulihim kaidesi gereğince bizim aklımıza göre, beynimize göre bir seviyeye indirmiş. O atik kitabı anlayabilmemizi sağlamıştır. O atik kitabı anlayabilmemizi sağlamıştır. Allah onlardan razı olsun. İnnemel a'malu bin niyat. Bir önceki dersimiz niyetti. O insanların niyetleri onları incitmek, onları üzmek, o atik kitapların sahiplerine karşı bir muhalefet değil, bir akis nedir? Onları bize aktarmaktır. Allah onlardan razı olsun. Allah onların ecirlerini daim etsin. Allah kalemlerini keskin etsin. Allah sayılarını çoğaltsın o asırda. Tamam mı? Bu bütün haramların içerisinde haram işleyemeyen, işlemeyenler de var mı? Var. Bütün bu haramların içerisinde hedefi sadece ilim ve irfan olan Allah-u Teala onların da sayısını artırsın. Bunu da söyleyeyim. Ama maksat e, umumi şudur ki, maksat umumi bizim atik olan kitapları tercih etmemizdir. Onlara dayalı. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve âhiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatina kiram. El Fatiha.